Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle revani tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik, iki su bardağı un, iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Evet, öncelikle yumurtalarımızı kabımıza alıyoruz. Sonra şekerimizi ekliyoruz. Çırpıcıyla çırpıyoruz. Bu kadar yeterli. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve yoğurdumuzu ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi irmiğimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Kaşık yardımıyla. Ve unlarımızı ekliyoruz. Önce birini. Sonra kabartma tozumuzu ekliyoruz. Vanilyamızı ekliyoruz. Ve bu unumuzu da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, önceden yağladığımız tepsimize ilave ediyoruz. Biraz sallıyoruz. Böyle biraz yere vuruyoruz. Kabarcıkları gitsin diye. Evet arkadaşlar, şimdi şerbetimizi yapıyoruz. Şerbetimiz için iki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı şeker, iki üç damla limon suyu. Suyumuzu ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. bir iki damla limon suyumuzu sıkıyoruz. Kaynadıktan on beş dakika sonra ocağımızdan alıyoruz.
Evet arkadaşlar, şerbetimiz hazır. Şerbetimiz ılık olmalı. Revani kekimiz hazır. O da ılık olmalı. on dakika beklettim şerbetimiz ve revanimizi. Şimdi kesiyoruz. Şimdi şerbetimizi döküyoruz. Şimdi süslememizi yapıyoruz. Antep fıstığı tozumuz ve Hindistan cevizimiz var süslemek için. Şimdi Hindistan cevizimizi döküyoruz. Ve revani tatlımız hazır. Evet arkadaşlar, revani tatlımız hazır. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.